Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'a PES 99'a yeni gelen güncelleme göstereceğim. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk olarak biliyorsunuz ki uzun süredir Pet Simulator çekmiyorum desen yalan olur ama uzun süredir video ayarlamıyorum. Daha çekmiyorum. Abi o zaman neden 2 günde bir ara video geliyor diye soracak olursanız, onlara kış tatilinden ayarlamıştım, yakında bitecek. Şu anlık vakit ayıramıyorum videolara, oyun geliştiriyorum daha çok. Neyse ama Pet Simulator oynuyorum mu oynuyorum. Ve bugün yeni güncellemede ne çıkarttım birazdan sizlere göstereceğim. Kamera tam çıkarttığım anda yok ama yaz falan var, o anı da göstereceğim. Görmüşsünüz yeni free enchant yerleri, bayağı bir şey geldi, hepsini tek tek göstereceğim. Hatta çoğu YouTuber'ın göstermemiş olduğu şey var, onu da göstereceğim lütfen dediğim gibi. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoya bakın, en az sizlerden 5-10 like bekliyorum, hadi. Evet, o zaman bir hemen Tech World'a gidelim. İlk olarak 99. bölgede Rebirth 4 geldi, haberiniz olsun. Rebirth 4 yapınca size 2 tane Purple Key gibi veriyordu. Bir 4 tane de fıskiye gibi bir şey veriyordu. O da coinlerin spawnlanma hızını %50 arttırıyor. Yani çok bir işe yaramıyor. O şey görmüş olduğunuz tek key, işte tek chest geldi. Ve şurada görmüş olduğunuz Huge Cyber Agony var ve 105 milyon, bayağı değerli. Burada da aa, bende ticket varmış. Benim niye haberim yok ya? Her gün gelip buraya ticket alabiliyoruz muyuz? Ben de Dangoz gibi almamışım. Ben de bilmiyordum ticket burada farklı türlü. 90 kaymış ya değeri. Dün 500 kaydı. O 30 tane sandık var. Bakın tek neydi? Tek ticket daha iyi bence. %2. Oo bak. O iyi çıkarttık. Bakın direkt 100K beleş aldık. Bakalım %100 para ve %40 elmas arttır. Bak Fortune eskiden değerli bakın yani. Tek word şey bayağı iyi olmuş aslında ya. Bakın şunu çıkarsak zengin olduk gibi bir şey. İyiymiş ya. Neyse tek key şu anlık yapamadım. Elimde hiç parça marça da yok. Onun için bedava elmasları geldi. Shop'ta da ben yani 32 tane yeni bölge bekliyordum ama olmadı. Ne yapalım artık. En son gelene gidip hemen göstereyim, böyle görmüşsünüz. M99 prototype olmalı, ismi değiştirmişler. Onu çıkartamadım bir türlü ama kardan adamdan iki tane çıkardım. Bayağı zor yani. 30 işte 50 bine yakın yumurta açmışımdır. Görmüşsünüz. Huge Happy Computer çıkardım ben buna 60-70 bin lira, 70 bin falan çıkarırım görmüşsünüz. Yani değeri düştü tabii. Ben çıkardığımda 20 milyonlarda bir şeydi. Neyse. Görmüşsünüz Rainbow Yeti yaptım kendime, bir daycare'e bastım hatırlamıyorum. Yok 3 tane çıkarmışım ya, ben 2 diye hatırlıyordum, neyse. Yani görüyorsunuz 17 tane shiny şundan, 30 tane shiny 3. Elimde hala bayağı bir var. İsterseniz size biraz daha atabilirim. Çünkü elimde 5 milyar hala tek coin var. Onun dışında görmüşsünüz süper computer geldi. Bütün World Build makinelerine erişebiliyoruz buradan ve yeni Huge Machine geldi ama onu yapmayacağım. Onun dışında Daily Quest makineleri geldi, böyle kırıyorsunuz. Bunların ikisi ilk birinci bölgede, yani World Build'de haftalık görevlerde burada. Ve oynat, birkaç mini game geldi, onları da göstereceğim bu videoda.
Ve Ultimate'ler geldi. Oyuna hemen Ultimate'leri göstereyim. Ben tek bu var. Ultimate'ler nasıl alınıyor ben de bilmiyorum şu anda. Bir de Exclusive Jelly geldi. Yani zaten onlar Robux'u başka. Heh. Bir de Double Stars Game Pass'i geldi ama o da bizi ilgilendirmez. Bak bu shop'taki de bir değişiyor bak. Neyse. Yeni hoverboardlar geldi görmüş olduğunuz. O bak bu 1 milyonda 2 milyona yükselmiş. Bu da 5 milyon falan da bu da 20'miş 24'e yükseldi. Bayağı yükseliyorlar. Black Hole geldi dün 150 milyonu bugün düştü. Boss Chemist Mimic de galiba dün 111'de bugün düşmüş. Super Shiny Hunter da dün daha yani galiba aynı o da. Bir bakalım bir daha. O da sanki dün öyle bir şeyler dedi. Neyse. Exclusive Shop'u geçtik. Şimdi yeni bölgelerde böyle havalı olmuş. Bayağı emek harcamışlar. Ama fark etmiyorsunuz siz tahminimce. Yani oyun yapmadığınız için anlamazsınız böyle modellemeye ne gerek var diye ama ben de modellemelere bayağı vakit harcıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Diamond Wheel var. Burada Huge High Tech Tiger olmalı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Çevirelim bakalım. Hadi video için çıkarsa size bir tane Huge Happy Rock göndereceğim birinize. Çıkmadı. Aslında bakın şu an kârda değiliz. He. Bir tane daha açalım. Zararda değiliz. Pardon, kârda değiliz. Yanlış oldu ya. Bir tane daha o çıksa. Çıkmadı. Bot çıktı. Hani hep bot var ama ya. Orası üzücü. Bak bu mini game sayılmaz. Preston kolay kaçmış burada. 3 mini game getireceğiz diyordu. Ben güncellemenin daha büyük olmasını bekliyorum. Ne yazık ki hayal kırıklığı oldu. Burada da görmüşsünüz. Weekly quest var. Bir tane kart seçiyorsunuz. Aa, bir tane en iyi yumurtadan çatlat diyor. Çatlatırız birazdan. Ve kaç bin yataydı hatırlamıyorum. Arız neredeyse. Buraya görmüşsünüz. Aslında World 1 gibi yapmışlar bakınca yani görüyorsunuz. Böyle gidiş falan. Aynı World 1 yapmışlar ama tek hali. Yani tatlı olmuş. Tatlı demeyeyim de ders böyle havalı olmuş. Ve görmüş olduğunuz yine neydi bunun ismi? Unuttum. He, Vending Machine'lere geldi. Ve Meister'ler geldi. Hala şu mini game'ler nerede bulamadım. Neyse. Meister'leri göstermiyorum. Meister'e bakın. Burada yazıyor. Böyle özellikleri artırıyorsunuz. Enchant'larda da enchant'lara birleştirerek yapıyorsunuz. Abi nasıl yapacağım demeyin. Boost'larda da hem birleştirerek hem kullanarak artırıyorsunuz. Haberiniz olsun. En çok hangisi veriyor bilmiyorum. Bunu da coin kırarak yapıyorsunuz. Ben daha çok yapamadım. Enchant Master'da işte enchant fiyatlarını düşürüyor. Ekten abi gold veya rainbow yapabiliyoruz mu diye soracak olursanız bazen dikkat etmemiştir. Buraya %3 şansla golden pet çıkarabilirsiniz. Bayağı bakın böyle yukarılara doğru gidiyorsunuz. %1 şansla rainbow. Evet bakın 80 level. He, 99 level. Bayağı iyi yapmış Preston aslında. Bence bir sonraki güncellemede yeni şeyler de gelecek. Görmüş olduğunuz burada bazen dikkat etmiş bazen etmemiştir. Su neydi? Holu unuttum. Neyse holu ne olduğunu. Hop görmüşsünüz. Su deliği gibi bir şey var herhalde.
Burada item creator var görmüşsünüz. Görevi tamamlayarak mesela ben bu eşyayı seçtim. Çünkü boost kasmak istiyorum. 20K kırıla bir kırmışım ama yetmez. Bayağı 200K'da bayağı çok. Minigame'lerde hala bulamadık biz minigame. Yoksa benim gözüm mü görmüyor? Siz söyleyin be. Ultimate'i de kullanalım. Aslında Ultimate kullanıcı animasyon açılmış. Hemen böyle şöyle bir kullanalım. Şu an petlerden dolayı çok iyi görünmedi ama neyse. He bakın burada bir tane minigame var ve Huge neydi bunun ismi? Glitch Cat veriyor bize. Evet, Huge Glitch Cat. Rap'i falan gözükmüyor. Yani bu da çok geç açılıyor. İçeriye hiç girmedim ben. Dün oyun Roblox çöktü biliyorsunuz ki. Bu videoyu çek. Güncelleme geldiği için Roblox çöktü. Yeni klan savaşları görmüş olduğunuz gibi hala ben de bir klana katıldım ama çok kötü durumumuz. Huge Happy Computer'ı da böyle göstereyim yani. Ben bunu aslında hızlı çıkarım he. 10-15 dakika çıkaramadım. Haberiniz olsun. Yani 1.6 milyar coin'e ben çıkardım bunu hemen. Yani ben de anlamadım. Böyle bir şansa bırakmışım belki bu çıkar diye. Çıktı şansa. Onu da şimdi videoya koyarım herhalde. Bir yerine koymuşumdur videonun çıkardığım anı. Çıkardığım anla ilgili bir video. Neyse yani bence iyi olmuş. İyi çıkardık sonuçta. Yani 5-10 milyar toplam 10 milyar coin alacağım diyelim. Bir tane çıktı yani. O 1 milyardan sonra daha çıkmadı. Yani ben de Huge Potion adama baktım. Aktif ve Huge'ları çıkarmak için artırıyormuş. Neyse. Ben başka potion motion'lar da aldım görmüşsünüz bu potion'u. Ve oyuna gizem biliyorsunuz ki oyunda Mystery Ticket vardı. Mystery Ticket'le ilgili söylentiler var. Şu an ne olduğunu ben de tam anlamadım. Yani eğer merak ediyorsanız Razor Fist Gaming yaz, Pet Simulator 99 yazarsanız bir adam var, onunla ilgili video çekiyor. Onun kanalına abone olup veya o videoyu izlerseniz bulabilirsiniz. Ben de ondan baktım. Yani siz de ondan bakabilirsiniz. Onun dışında bir bakıyorum. Başka bir şey geldi mi? He, bir de inventory'yi düzenlemişler görmüş olduğunuz. He, fıskiye dediğim şey de bu. Fıskiye gibi olan. Onun dışında yeni bir şey gelmiş miydi hatırlamaya çalışıyorum. He, böyle. Ve şuradaki yıldızları değiştirmişler görmüş olduğunuz gibi böyle yıldızlarını değiştirmişler. Onun dışında da yeni bulutlar geldi ama şu an Plaza'ya gitmeyeceğim. Ben de bilerekten o yüzden eski Robux standı aldım 4.5'a. Kazı gelmişim de şu an. Bu elbet yükselecek bugün. Neyse dediğim gibi. Pet isterseniz bana işte yorumlarda Roblox adınızı yazın. Ben de size pet göndereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.